Oktay Usta'nın mutfağındayız sevgili seyirciler. Oktay Usta hemen size göre sol, bana göre sağ tarafta sevgili seyirciler. Burada mutfak var sevgili seyirciler. Selamünaleyküm, keyfi hala.
Aleyküm selam. Hoş geldiniz.
Bu videomuzda bir dönem Samanyolu TV ekranlarında reyting rekorları kıran Yeşil Elma programının sunucusu Oktay Usta hakkındaki tüm detayları sizlerle paylaştık. İyi seyirler. Tam adı Oktay Aymelek olan Oktay Usta, 27 Eylül 1968 tarihinde Bolu'nun Mengen ilçesinde Gökçesu Kadılar Köyü'nde dünyaya geldi. Aşçı bir babanın 6 çocuğunun en küçüğüdür. İlkokulu ve ortaokulu Mengen'de bitirmiştir. 1983 senesinde 15 yaşındayken aşçıbaşı amcası Sabri Bey sayesinde mesleğe atılan Oktay Usta, İstanbul Erenköy'deki ünlü bir restoranda çalışmaya başladı. Sonrasında dönemin ünlü simalarının çıktığı İstanbul Şişli'deki bir restoranda çalıştı. 2 yıl sonra 1985 senesinde kendisi gibi aşçı babasından gelen teklif ile İzmir'de Sultan Otel'in mutfak bölümüne geçti. Bodrum Milta Tatil Köyü, TMT Tatil Köyü, Bodrum Otel, Alanya Alara Otel, Uludağ Grand Yazıcı Kervansaray, Marmaris Sarıgerme, İber Otel gibi 5 yıldızlı otellerde çalıştı. Daha sonra İstanbul'da Bebek'te Cafe de Paris, Ortaköy Ziya Restoran, Topkapı Eresin Otel'de çalıştı. Türk yemeklerinin tanıtımı için İspanya'ya gitti. 1997 senesinde İstanbul'da çalıştığı bir otelde soğuk büfe şefi olan ünlü aşçı, daha sonra hanımlara yönelik yemek ve süsleme kursları vermeye başladı. 1998 senesinde Londra'da aşçılık yarışmasında bronz madalya ve klasman birinciliği kazandı. 1999 senesinde Malta'daki yarışmada 2 gümüş, 2000 yılında Londra'da bir altın madalya kazandı. 2000 yılında The Plaza Otel'de çalışmaya başladı. 1998 senesinde ilk olarak Perihan Savaş'ın programına katıldı. Sonrasında farklı programlarda sürekli canlı yayına çıkmaya başladı. 1998 senesinde Samanyolu Televizyonu'nda kendi programı olan Yeşil Elma ile televizyonda medyatik bir aşçı oldu. Oktay Usta yemek ve pratik bilgiler üzerine kitaplar çıkarttı. Oktay Usta evli ve 3 çocuk babasıdır. Yeşil Elma programıyla ününe ün katan Oktay Usta 2013 yılında Ülker Dankek reklamında da oynamıştır.
Usta, Serap Hanım'a kayınvalidesi baskın yapmış. Nermin abla da komşular toplamış, ıslak kek istiyorlar.
Evladım söylemedin mi sen? Hadi al bakalım.
Heh, bir de Kadıköy'den Hale, Jale bir de ismini vermek istemeyen birisi ıslak kek istiyor.
Allah Allah. Yavrum ben zaten tarifimi ustasına Dankek'e verdim. Çok da güzel yaptılar.
Oktay Usta'nın özel tarifi ve enfes çikolata sosuyla nefis mi nefis Dankek ıslak kek.
Dankek ıslak kek.
Tam 17 yıl boyunca Samanyolu TV'nin ekran yüzü olan Oktay Usta kanalın kapanması sonrası gözyaşlarını tutamamıştı.
Oktay Usta bugün televizyonu Kanal Türk'ün önüne destek için, demokrasi pilavı için gitmeye çalıştığı zaman tomalarla müdahale edilmişti.
Pilav yapmaya gitti, demokrasi pilavı. Silivri'ye gitti.
O zaman sosyal medyada insanlar şunu demişti. Yani silahlı terör örgütü diyorsunuz. Oktay Usta'nın çatalı kaşığı kepçesi mi? Bu silahlı terör örgütünün birer enstrümanı. Yani terörle suçladığınız insanlara dönüp bir bakmaları gerekiyor bir kez daha aslında.
Buralardan terör çıkmaz. Yanlış yerde arıyorlar. Buralarda ne terörist çıkar ne de terör çıkar. Bu güzel insanlar hepsi okumuşlar, Allah'ı bilen insanlar, ihlaslı ve imanlı insanlardan hiçbir canlıya zarar gelir mi? El insaf ya.
Daha sonra Mengenli ünlü şef Samanyolu TV'nin kapanması sonrası İşkur'a başvuru yapmıştır. İşsizlik başvurusu yapan Oktay Usta şunları söyledi. İşkur'a başvurumu yaptım. 2 senedir hiç aklımıza gelmeyen işler başımıza geliyor. Herkes ne oldum diye değil, ne olacağım diye düşünmek zorunda. Benim düne kadar işsizlik sigortasına başvuracağım aklıma gelmezdi. Ama unutmayalım, yarın ne olacağını sadece Allah bilir. Hiçbir şeyin garantisi yok. Mevkilerin, rütbelerin bir önemi yok. Bugün işçi hakkımı kullandım ve sadece bu anı yaşadım. Kasım 2015'te İşkur'a başvuran Oktay Usta bu hareketiyle tepkilerin odağı haline gelmiş ve Oktay Usta yalancılıkta da usta diye başlıklar atılmıştır. Bu başlıkların atılma nedeni ise iddialara göre şöyle. İşkur'a başvuru yapan Oktay Usta'nın o dönem Bağkurlu olduğu ve Posta Gazetesi'nde ise köşe yazarlığı yaptığı bildirildi. Ayrıca Oktay Usta'nın 22 Aralık 2012 tarihinde İstanbul Üsküdar'da bir reklam ajansı kurduğu ve ajansın faal olduğu görülmüş ve Sosyal Güvenlik Kurumu'na göre iş yeri olduğu halde işsizlik başvurusunda bulunan Oktay Usta'nın açıkça suç işlediği ifade edilmiştir. İş yerinin olduğunu gizleyerek işsizlik maaşı talebinde bulunan ünlü şef o dönem tepkilerin odağında yer almıştır. Ayrıca Oktay Usta Fethullahçı terör örgütü FETÖ'ye ait Koza İpek grubuna kayyum atanması sonrasında kanal binası önünde eylem yapmıştı. AK Parti hükümetinin hedef alındığı eylemde Oktay Usta eylemcilere demokrasi pilavı dağıtarak yine tepkileri üzerine çekmişti. Peki günümüzde Oktay Usta ne yapıyor? 15 Temmuz darbe girişiminden önce Belçika'ya yerleşen Oktay Usta 15 Temmuz darbe girişiminde darbe karşıtı paylaşım yapmıştır. Ünlü şef 2020 yılından itibaren YouTube, TikTok ve Instagram'a içerik üretiyor. Bu üç sosyal medya platformunda Oktay Usta'nın 1 milyondan fazla takipçisi bulunmaktadır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuz hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve hype'lamayı unutmayın. Bu arada diğer videomuzda kimi görmek istiyorsanız yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz.